Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size başlıktan da anlayabileceğiniz gibi elimdeki N Y X markasına ait Soft Matte rujları tanıtacağım. Bildiğiniz gibi çok kısa bir süre önce N Y X markası tekrar Boyner mağazalarında satışa sunuldu. Ve duyduğum kadarıyla kendi mağazalarında artık Türkiye'de açmaya başlayacaklarmış. Ben de dedim ki elimdeki Soft Matte rujları çekmeliyim. O yüzden bugün kameranın karşısına geçtim sizin için. Bu rujların yapılarından bahsetmem gerekirse diğer bazı mat rujlar gibi dudağınıza böyle zamp gibi yapışmıyor. O yüzden de dudağınızı çok fazla kurutmadığını söyleyebilirim. Ama yine de öncesinde bir peeling işlemi yapmanızı dudaklarınıza tavsiye ediyorum. Ben de serinin on üç rengi var. Toplamda zannediyorum yirmi iki rengi bulunuyor. Ben diğer <laughs> renklerini de eğer bulabilseydim alacaktım. Çok çok seviyorum çünkü bu rujları. Geçen yıl Amerika'ya giden bir arkadaşıma sipariş etmiştim. Biliyorsunuz orada çok çok uygun fiyatlara satılıyorlar. Umarım bu videoda renkleri doğru yansıtabilirim. Işığı doğru ayarlamışımdır ve size yardımcı olur. Şimdi isterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen rujların swatchlarına başlayalım.
Umarım videomu sevmişsinizdir ve sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.